Hatice Yalçın, 72 yaşındayım. Şikayetlerim son bir senede çok zor hareket ediyordum. Bağırıyordum hele geceleri. Acıdan bağırıyordum. Bağırıyordum. Bir de ayakta duramıyordum. Lastik topun üstünde yürür gibi. Çamaşır asamıyordum mesela. Asamıyordum öyle. Kızım benim araştırdı. Bir doktor arkadaşı demiş ona da. Çok başarılı bir doktor diz ameliyatında diye. Onu tercih ettik onun için. Memnunum. Tabii ameliyatın verdiği acılar var. Zor hareket ediyorum. Geçecek onlar da inşallah. Tabii ki ben herkese söyleyeceğim. Yani ben bu kadar hastaydım. Vahimdi durumum. Ben iyi olduktan sonra zaten hastaları çok olacak doktor beyin. Olacak. Ben anlatacağım her yerde. Tabii ki hastaları çok olacak. Doktoruma çok teşekkür ediyorum.